Çim Hokeyi Federasyonumuz tarafından bakanlığımız ile ortak bir şekilde iki bin on sekiz yılında yapımına başlanan çim hokey sahamız e, bitti. Kullanıma hazır hale geldi. Federasyonumuz ve Avrupa Hokey Federasyonu'nun işbirliğiyle Avrupa Kulüpler Şampiyonası üç altı Haziran tarihleri arasında beş ülkeden altı takımın katılımıyla ilimizde gerçekleşecektir. E, Cuma günü başlayacak olan şampiyonamızı pazartesi günü itibariyle bitirmiş olacağız. Günde çift maç usulüyle oynanacak turnuvada e, kapanış seremonisi, kupa madalya törenlerinde pazartesi günü saat e, altı Haziran pazartesi günü saat on beş otuzda yapmayı planlıyoruz. Tüm Kırklareli e, spor severleri, tüm Kırklareli halkını e, çim hokey sahamıza bekliyoruz. Norveç, Finlandiya, Macaristan, Malta ve Türkiye olmak üzere beş ülke e, bu Avrupa Kulüpler Şampiyonası'nda yarışacak. Toplam altı takım mücadele edecek. Norveç'ten sadece iki takım geliyor. E, takımlar yirmi kişilik kafileler halinde gelecekler. Sadece sporculardan bahsediyoruz. E, bu ne yapar? yüz yirmi sporcu e, katılmış olacak. İdarecisiyle, e, kulüp yöneticileriyle beraber ilimizde aşağı yukarı bir iki yüz elli kişilik bir kafileyi dört gün boyunca ağırlamış olacağız. E, ülkemiz ve dünya üzerinde birçok branş var. Ama bizim e, en azından Türk vatandaşları olarak en çok e, hit branşlar, bildiğimiz branşlar işte futbol, basketbol, voleybol, voleybol diye başlıyor. Ya bunun içinde yüzmesi var, tenisi var, çok fazla branş var. Bakanlığımız da Sayın Cumhurbaşkanımızın önderliğinde e, yirmi yıldır büyük bir tesis hamlesi yaptı. Kırklareli dahil seksen bir vilayette e, Avrupa standartlarında, dünya standartlarında büyük tesisler yapıldı. E, çim hokeyi, rugby, beyzbol, efendim e, bunun gibi bazı ekstrem branşlar Türkiye'de yapılmayan branşlardı. E, son yirmi yıldır bu branşlar da önem kazandı. Olimpik branş haline geldi. E, ve Trakya bölgesi demeyelim, Marmara bölgesinde olmayan bir tesisi Kırklareli'ne kazandırdık. E, bu tesis sayesinde de Avrupa'nın da dibindeyiz. Yani sınır bölgesindeyiz. Avrupa takımlarının e, ülkemize tercih etmesinde, bilhassa çim hokeyi branşla tercih etmesinde önemli bir şehir haline geldik. Çünkü sınır bölgesiyiz. E, bu branş gelişmekte olan bir branş. E, altyapılar oluştuğu zaman iki sene, üç senede iyi bir takım hazırlanıp milli takıma belki sporcu vereceğiz buradan. İlimizin adı da belki bu şekilde duyulacak. E, gelişmekte olan branş, olimpiyatlarda yarışacak branş haline geldi. E, Farklı da bir branş. Yani e, seyir zevki olan bir branş. Futbol kökenli de diyebiliriz ama buz hokeyinin çimde oynanması da diyebiliriz. Ama halı üzerinde oynanacak. Farklı bir branş. Çok zevkli de bir branş. E, biz bunu e, ne derler televizyondan takip ediyorduk. Artık ilimizde olacak bu. E, şampiyonadan sonra biz çalışmalara da başlıyoruz. Antrenörlerimiz eşliğinde e, okullarda tarama yapacağız. Seçeceğimiz çocuklarla çim hokeyi altyapısını da oluşturacağız. Belki kulağa biraz değişik geliyor. Anket yapsak belki çok bilinen bir spor değil ama e biz bunu geliştireceğiz. Belki bundan üç sene beş sene sonra Kırklareli çim hokeyinde Türkiye'de marka haline gelecek. E tabi bu neyle olacak? Öncelikle bu sahanın Kırklareli'ne kazanmasıyla olacak ve çok güzel bir sahamız oldu.